Tehlikeli sokaklardan lüks semtine yapılan yolculuklara benzer emanetten ayrılıp manitanın koluna girmek. Yürek ister cesaretli olabilmek. Elbette kolaydır lüks semtlerin tehlikeli sokaklarında güçlüyüm diyebilmek. Sen beni tanımıyorsun ha. Baba.
Para nasıl döner? Yani yan kesici, banka hırsızlıkları.
Merhaba. Ben 5 yaşından beri bu işi yapıyorum. İki tutkum var bu hayatta. Biri motor, bir de silah. Tabii. Arada bir canım sıkılıyor.
İşçiymiş, berberiymiş.
Boş deme boş, gerek ortama boş. Topu ortala dostum, ortaya koy. Canın Allah'a emanet, bizlere borçlu. Boş ve de osur, ilerisi boşluk. O nasıl iş kızım, şekil yapıp kızım. Başlangıç sıfır, hasım bekler hısım. Kısılmadan üfür, tükensin gücü. Başlangıç sıfır, hasım bekler hısım. Kısılmadan üfür, tükensin gücü.
Benim gençliğimde saçlarımız böyle ayırmalıydı, böyle böyle böyle. Şuradan şöyle ayçiçeği vardı ya. Şuradan şöyle ayırmalıydı. Gençliğimiz saçları böyle yoktu bizde.
Yani bu Apache tıraşı yaptım, yaptım, çok yaptım. Hiç sevmediğim bir modeldir yani.
Oğlum gel, çalış, gel buraya. Boş buldum mu sıkıyorum. Onu bunu vuruyorum. Ama öldürmüyorum. Boncuğu bitti ya. Bak, gel buraya. Git şuradan 5 liralık boncuk al.